Değerli kardeşlerim, bugünkü bir soru bir cevap programımızda yine sizlerle birlikteyiz. Bugünkü sorumuz şu: adet halindeki bir kadın Kur'an-ı Kerim okuyabilir mi? Değerli kardeşlerim, Hanefi, Şafii ve Hanbeli mezheplerine göre tıpkı cünüp gibi adetli veya luhusa olan kadın da Kur'an-ı Kerim okuyamaz. Çünkü Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem adetli kadın ve cünüp olan kimse Kur'an'dan bir şey okuyamaz buyurmuştur. Hazreti Ali Efendimiz de Resulullah'ı Kur'an okumaktan cünüplük hali dışında hiçbir şey engellemezdi sözünü burada hatırlamakta fayda var. Farklı bir lafızla gelen rivayete göre ise Hazreti Ali'nin Resulullah cünüp olmadıkça bize Kur'an okurdu sözünü de yine burada belirtmiş olalım. Bu genel yaklaşımın yanında söz konusu üç mezhep içinde bazı ayrıntılı içtihatlar da bulunmaktadır. Hanefi ve Şafiler dua ve zikir kastıyla dua anlamı içeren ayetlerin okunabileceğini, Şafiler dili oynatmadan ve telaffuz etmeden mushafın yüzüne bakarak kalben veya zihnen süzülebileceğini, Hanbeliler ise Kur'an okuma kastı olmadan besmele, hamdele ve benzeri zikirleri okuyabileceklerini söylemişlerdir. Maliki mezhebinde ise iki farklı görüş bulunmaktadır. Sonraki bazı Malikiler bu iki görüşten adetli kadının eğitim, öğretim amacıyla mushafa dokunabileceğini ve Kur'an okuyabileceğini belirtmişlerdir. Günümüzde Kur'an eğitim ve öğretiminin aksamadan devam edebilmesi için Maliki mezhebinin bu görüşüyle amel edilebilir. Bununla birlikte Kur'an eğitim ve öğretiminin çok değişik yol ve yöntemleri olduğu için bu dönemlerdeki kadınların okuyan kimselerin sesine kulak vererek ya da C D, D V D gibi veya kaset gibi aletlerden istifade ederek Kur'an eğitimi almaları, ayetleri kelime kelime bölerek, bölerek tasih hurufa ağırlık vermeleri de uygulanabilecek bir yöntemdir. Bu yöntem mümkün olursa ihtilaftan kaçınmak açısından daha ihtiyatlı olabilir.